Selçuk Murat'la Aşk Hamalı.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin gözü ağrıdı. Gözü ağrıyordu mübareğin. Doktor kendisine sakın gözüne su dokundurma dedi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ya abdest almak, doktor ısrar etti. Gözün sana gerekse böyle, yoksa sen bilirsin dedi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri tabipten ayrılıp eve geldi. Abdest aldı, iki rekat namaz kılıp uyudu. Uyandığında gözlerindeki bütün ağrılar geçmişti Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin. Hatta ve hatta eskisinden daha iyi görür olmuştu. O sırada hafiften bir ses geldi. Cüneyd-i Bağdadi bizim için gözünden geçti. Eğer o bizi andığı vakit bütün cehennem ehlinin affını istese idi tamamı af olurdu dedi. Doktor hastasını ziyarete gittiğinde, Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini ziyarete gittiğinde, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin gözlerindeki ağrının tamamen gittiğini ve hastalığından eser kalmadığını gördü. Doktor, tabip şaşkın.
Cüneydi Bağdadi Hazretleri, Tabip Bey, bu hakkın ilacıdır. Buna bizim aklımız ermez. Asıl bizim gözümüz hasta imiş, haberimiz yokmuş deyip öyle söyledi. Doktor, tabip Cüneydi Bağdadi Hazretlerine tabi oldu ve imana geldi. O hakkın ilacıdır. Ona kimsenin akıl ermez. Sen kendini sana aklı verenden daha çok mu akıllı zannediyorsun? Aklı veren kim? Allah! Sen ben mi çalıştım kazandım diyorsun. Öyle mi zannediyorsun? Öyle mi düşünüyorsun? Sana rızkı veren kim? Allah! Karıncayı bile unutmayan Rabbim seni mi unutacak? Karıncanın bile gözlerindeki görmediğin, güneşe baktığın zaman bazen görürsün böyle küçücük sinekler. Onların bile rızkını veriyor Allah. O rızıklar Allah'ın rızkıdır. Er-Rezzak ismi sıfatıyla Rabbim sana veriyor. Senin nerede harcadığın önemlidir. Nerede? Allah Azze ve Cellehu sana vermiştir. Şan vermiştir. Şöhret vermiştir. Makam vermiştir. Öyle birisindir. Ama sanma, sanmayalım ki her verilen nimetin hesabı yok. Sanmayalım ki her yediğimiz lokmanın hesabı yok. Sanmayalım ki her attığımız adımın hesabı yok. Vallahi de var, billahi de var. Allah Azze ve Cellehu vermiştir sana.
Ama bilmek lazım, düşünmek lazım, idrak etmek lazım, hassas olmak lazım. Ben yaptım dememek lazım, ben kazandım dememek lazım, ben çalıştım dememek lazım. Allah Azze ve Cellehu öyle lütfetti, öyle olması gerekiyordu ve öyle olmuştur demek lazım. Sahabeler öyle demiyor muydu? Hazreti Ebu Bekir öyle demiyor muydu? Ya Rabbim bana öyle çok ver ki Allah yolunda harcayayım, Resulullah'ın uğrunda harcayayım, bütün fakirleri gözeteyim. Hazreti Ömer öyle demiyor muydu? Ya Rabbim bana öyle ver ki Hazreti Ebu Bekir'in erişemediklerine ben erişeyim. Hazreti Osman radıyallahu an Kur'an başında şehit oldu. seksen iki yaşında. Hapsettiler onu odaya. Çıkarmadılar dışarı. Günlerdir su içmiyordu. İşgal ettiler evinin etrafını. Koca halife, edep misali halife, İslam ordusunu tek başına giydirdi. Rünne kuyularını Müslümanlara bahşetti. Her şeyini Allah için verdi. Onlar canlarının da sadakasını canlarıyla ödediler. Allah'a canlarını sadaka verdiler. Allah yolunda harcadılar. Allah yolunda yürüdüler. Allah yolunda koştular. Allah yolunda konuştular. Allah yolunda da şehit oldular. Allah yolunda harcadılar. Hep fakir gözettiler. Yetim gözettiler. Allah Resulü gözetmedi mi? Bayram sabahı o yetim çocuğun elinden tutmadı mı? Kadınların şefaatçisi, hanımefendi senin şefaatçin olan Hazreti Fatıma Zehra'ya teslim etmedi mi? Bunu giydir demedi mi? Yedir demedi mi?
Hasan'la Hüseyin kardeşin olsun demedi mi? Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Şefkatli peygamberin ümmetiyiz. Rahmet peygamberinin ümmetiyiz. Biz öksüz sevindirmeyi severiz. Efendimiz sevdiği için. Biz kimsesizleri sevindirmeyi severiz. Ebu Bekir sevindirdiği için. Biz garipleri sevindirmeyi severiz. Hazreti Ömer'in sevindirdiği gibi, Hazreti Abbas'ın sevindirdiği gibi, Zübeyir bin Avvam'ın sevindirdiği gibi, Suheyb bin Rumi'nin sevindirdiği gibi sen de sevindir, sen de.